Merhaba, sımsıcak bir Siem Reap sabahından herkese iyi günler diliyorum. Bir haftadır gündemi meşgul eden yabancı gelinler meselesini gelin bir de benim perspektifimden dinleyin. Nedir bu problem? Bu problemi çözmek için öncelikle sosyolojik boyutuyla incelemek gerekiyor. Bu kişiselleştirerek, kişilere saldırarak veyahut da kişileri eleştirerek, kişileri kötüleyerek görülebilecek, çözülebilecek veyahut da anlaşılabilecek bir öğe unsur değil. Bu mesele nedir? Türkiye tarihinde, Osmanlı'dan sonra kurulan Türkiye tarihinde bunun, bu meselenin üç tane ana bir akımı var. Eskiden bu ana akımlar Türkiye içerisine olurdu. Ben buna tersine gelin dedim. Nedir bu? bin dokuz yüz on yedi yılı olması lazım. Bolşevik devrimi olduğunda Rusya'da orada oluşmuş elitist kesim Rusya içerisinden kaçmaya başladı. Bunlar kaçışlarının ana rotasını İstanbul olarak seçtiler. Yaklaşık olarak yüz elli bine yakın işte generallerdir, elit kesimdir, zengindir veyahut da hali vakti yerinde olan insanlardır. Kaçtı geldi, kaçamayanlar da eşlerini, çocuklarını gönderdi. Bilirsiniz yani savaşta veyahut da işte iç unsurlarda el değiştirme olduğunda, yani devleti yöneten unsurların değişimi olduğunda bir de göç olur. Çünkü yenilen tarafı destekleyen insanlar ülkeden kaçar veyahut da ötekileştirilerek asılır, kesilir, hapse atılır gibi meseleler. Şimdi bu Bolşevik devriminde Türkiye'ye gelen insanlar, Ruslar yanlarında hiçbir şey getiremedi. Yani tapularını, arsalarını, paralarını işte ve benzeri hiçbir şeyi getiremediler. Ceketlerini alıp kaçtılar. Gelen kadınların parmaklarında sadece elmaslar vardı. Evet, elmaslar. Onlar çok zengin insanlar oldukları için çok zengin ziynet eşyalarını İstanbul'a getirdiler. Dolayısıyla burada çabuk ortama adapte olma şansları oluştu. Yani Türkiye içerisinde yaşamaya başladılar. O zamanlar Osmanlı'ydı. Osmanlı içerisinde de diyebiliriz. Yaşamaya başladılar. Türk insanı işte Rus gelinlerle ta o zamandan tanımış oldu. O zamanki sosyolojik yapıyı anlatan çok fazla bilgi, belge, kesit yok. Sadece bu göç olayını anlatıp ikinci aşamasını yine anlatmaya çalışacağım. Bu tersine göçün. Biliyorsunuz Sovyetler Birliği yaklaşık bin dokuz yüz doksanlı yılların başında dağıldı. Ee, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'ydi. Birçok cumhuriyetin birleşmesinden oluşan bir birlik idi. Dağıldı. Dağıldıktan sonra Sovyetler Birliği parça parça ülkelere bölündü. İşte Azerbaycan, Ukrayna, ondan sonra gibi gibi ülkeler sonrasında kendi bağımsızlıklarını ilan etti. Bu dağılma aşamasında özellikle Ukrayna bölgesinden yine aynı şekilde oradaki halk çok fakir olduğu için bavul ticareti başladı. Bu bavul ticaretini ağırlıklı kadınlar yapıyordu. Kadınlar buraya gelince Türk erkekleriyle yine temas etmeye başladılar. Tabi bu yakın tarih olduğu için yazılı belgelerinde çok görme şansımız var. İsteyen araştırabilir. Bu Türk erkekleriyle parayla ilişkiye girmeye başladılar. Çünkü onların inanışları, onların ahlaki yapıları bize göre çok şey uygun gözükmeyebilir, ters gözükebilir. Fakat onlar için sorun yok. Bizdeki erkekler için de sorun yok. Çünkü onların da kadına ihtiyacı var bir şekilde. Bu bavul ticareti, bunu ben sadece nesnel olan anlatıyorum. Yani gözlem olarak anlatıyorum. Ahlaki boyutuna girmeden bir tarafsız bir gözle anlatmaya çalışıyorum. O yüzden hani bir tarafı savunuyormuş, diğer tarafı savunuyormuş gibi gözle görülmesini istemem. Bu göçte bavul ticareti ağırlıklı Trabzon ve İstanbul'da oluşmaya başladı. Kırım tarafından gelenler, işte diğer taraftan gelenler İstanbul ve Trabzon'da çok hızlı bir şekilde bavul ticaretine giriştiler. Çünkü or- buradaki ürünleri götürüp orada satıyorlardı. Ticaretten para kazanıyorlardı. Aynı zamanda dediğim gibi Türk erkekleriyle temasa girmeye başlayınca bir aralarında bir sinerji oluşmaya başladı. Birliktelikler doğmaya başladı. Bu birlikteliklerden aynı şu gündemimizde, bugünkü gündemimizde olan olay gibi Türkiye'deki halk, kitle rahatsızlık duymaya başladı. İşte ama şu an, şu günkü sosyolojik yapıya benzer bir sosyolojik yapı Türkiye'de yoktu. Biraz daha farklıydı. Bu farklılıkların neler olduğunu aklıma gelirse belki ileriki dakikalarda anlatırım ama bu kısmı da kapatalım. Bu kısımla alakalı ana akım medyada üç tane film çekildi. Yani bu sosyolojik sıkıntıyı anlatan. Onları not aldım. Dilerseniz okuyayım. Güneş de Doğar. Yeşim Ustaoğlu çekti bin dokuz yüz doksan dokuz yılında. Nuri Bilge Ceylan iki bin iki yılında Uzak filmini çekti. En önemlisi Tabutta Röveşata'dır. Röveşata'dır. Seyrettiklerim filmler içerisinde diyorum yani. Derviş Zalim Zaim çekti bin dokuz yüz doksan altı yılında. Bu filmlerin hepsi de bu sosyolojik travmayı anlatan filmler. Bir de Kemal Sunal'ın bir filmi vardı. Erkekler, kadınlar erkeklere isyan ediyor, erkekler kadınlara isyan ediyor. Aralarında bir çıkar çatışması falan başlıyor. O filmin adı aklıma gelmedi. Ama bu dönem için çekilmiş tam emin değilim. O filmi hatırlayanlar varsa bize altta yazılara yazı versin. Yani yorum olarak yazı versin. En azından o film de bu döneme ile ilgili çekilmiş mi çekilmemiş mi bilmiş oluruz. Şimdi bu tersine gelin dediğim olay Türk erkeklerinin yurt dışına çıkma ihtimal ve olanağının olmadığı dönemler. Neden ihtimal ve olanağının olmadığı dönemler? Çünkü bilindik medya o zaman yok. Sadece televizyon ve radyolar var. Televizyon ve radyolar ne verirse insanlara, insanlar onu alıyor. Ne kadar kötü bir durum değil mi? İşte o zamanlar bizim gibi nesile bunlar çok iyi gibi geliyordu. Yani oradan aldıklarımız bize kesin doğru gibi geliyordu. Kesin kanaat gibi algılıyorduk ve bu yönde kendi kişiliğimizi, karakterimizi geliştiriyorduk. Bugünkü kendi aklımla, kendi fikrimle baktığımda ne kadar yanlış olduğunu görüyorum. Hatta ben bu yanlışı göreli yaklaşık on beş yıl oldu. on beş yıl öncesinde ben televizyonu evin dışına çıkardım. Türkiye'de kaldığım on dört yıl boyunca benim evimde hiç televizyon olmadı. Ben hiç televizyonla alakalı bir ilişkiye girişmedim. Çünkü televizyonun artık kötü olduğunu anlamaya başlamıştım. Evet, ne diyordum? Türkiye'deki insanların dünyaya bakışını, dünyayı görmesi, dünyayı algılaması sadece televizyondan gördükleri kadardı. O yüzden Dışarıyla alakalı hiçbir şey yoktu kendi kafalarında. Ne vardı? Sadece televizyonun verdikleri. Tabii hal böyle olunca dışarıdan gelen insanlarla temas kurmak daha kolaydı. Dışarıya gitmek daha zordu. O yüzden dışarıdan gelen insanlarla temas kurdu Türk erkekleri. Bu bahsettiğim filmleri seyredenler benim neler anlatmaya çalıştığımı daha iyi anlar. Çünkü Türk erkeklerin bir sıkıntısı var. Bu belli. Bununla alakalı zaten ben iki tane video çekmiştim. Bu videoların linklerini yorum kısmına yazıp sabitleyeyim. O videoları mutlaka izleyin. Ama bugünkü videonun konusu bu sıkıntılarla alakalı değil. Sadece sosyolojik yapıyla alakalı bir giriş yaptım. Bu iki ana öğeyi gösterdim. Tersine gelin diye bir konu girişi yaptım. Şimdi bu gelinlerin yurt dışına giderek bulunmasıyla alakalı segmente geçelim. İnsanlar neden yurt dışına artık gidiyor? Neden gidiyor? Çünkü bir internet devrimi oluştu. Bu internet devriminden sonra dünya artık çok değişti. Eskiden Türkiye dışına çıkmayan insanlar Türkiye'den dünyaya bakabiliyordu sadece. Dünyayı Türkiye'den gördüğü şekliyle algılayabiliyordu, çözmeye çalışabiliyordu ama iş artık öyle değil. Şimdi her isteyen her istediği zaman yediden yetmişe fark etmiyor. Canı sıkıldığı an yurt dışına çıkabiliyor. Çıktıktan sonra da dünyadan Türkiye'ye bakabiliyor. Şimdi ne demek istiyorum? Bizim kafamızda yurt dışına çıkmadan önce bir Türkiye algısı vardı, bir dünya algısı vardı. Yurt dışına çıktıktan sonra bu algılar yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Dünya bizim bildiğimiz dünya değilmiş. Türkiye de bizim bildiğimiz Türkiye gibi değilmiş. Bunları görebilmeye başlıyoruz. Şimdi asıl konu aslında bu değil. Bu internet devriminden sonra yurt dışındaki hayatı daha iyi çözümlemeye, daha iyi görmeye, daha iyi algılamaya başladık. Yani acaba oraya gitsem yapabilir miyim gibi sorgulamalar baş gösterdi. Özellikle iki binlerden sonra. Hani bir Almanya'ya bir işçi akımı vardı ya. Aslında bu da belki o alanın içinde ama çok da içinde değil. O yüzden dahil etmedim. Düşündüm ama dahil etmedim. Yani bu iki binden sonraki işte acaba kelimesinden sonra ilk başta ekonomik durumu iyi olanlar yurt dışına çıkmaya başladı. Memurlar, yıllık izinlerinde, esnaf kesiminin zenginleri yurt dışına çıkıp tatiller yapmaya başladı. Gidiyorlar, dönüyorlar, gidip döndükten sonra da yurt dışını anlatmaya başlıyorlar etraflarına. Almancıların anlattığı gibi değil, daha farklı anlatıyorlar. Bir merak uyanmaya başladı. Bunların anlattıklarıyla daha böyle genişleyen bir merakla insanların kafası acabalarla çoğalmaya başladı. Ben de gidebilir miyim? Ben de oralarda yaşayabilir miyim? Ben de oralarda kendime bir aile, eş kurabilir miyim? Neden olmasın? İşte asıl patlamanın sebepleri buralara kadar dönüyor. E, tabii ki ilk akla gelen ülkeler, burada bir nokta koyayım. Bu acabaları üreten insanlar kimler? Şimdi dedik ya sosyolojik patlama diye. Bu sosyolojik patlamanın insanları kimler? Onu bir irdeleyelim. Özal'dan sonra Yani seksenlere kadar gidiyor bunun geçmişi. Özal'dan sonra bir gelir adaletsizliği baş gösterdi Türkiye'de. Yani zenginler daha zengin olmaya başladı. Fakirler daha fakir olmaya başladı. O sırada bir orta direk dedikleri bir fı anlatmaya başladılar. Memur, ondan sonra orta ölçekli esnaf. Bunlar en alt kademedeki çok az para kazanandan bir tık daha iyi para kazanıyor. İşte orta direk ayakta kalırsa ülke ayakta kalır gibi saçma sapan söylemler oluşmaya başladı. Halbuki gelir adaletsizliğinin olmaması lazım. Yani çok zengin elbette kapitalist ülkelerde olur. Yani işte Koçlar gibi, Sabancılar gibi elbette olur. Olmalı da, fakat en fakir olmamalı. Yani orta direk seviyesinde bu bitirilmeli. Bu orta gelir seviyesi de bugünün parasıyla ortalama üç dört bin dolarlık gelir seviyesine sahipti. Yani şimdiki zengin dediğimiz insanlar. Toparlayayım. Bu en fakir kesim daha giderek çoğaldı. Daha giderek çoğaldı. Daha giderek çoğaldı. iki binden sonra bu ivme iyice hızlandı. Günümüzde artık çok aşırı zengin var ve de fakirler var. Orta direk diye bir şey yok. Bu çok aşırı zenginler ülkenin yüzde beşi ile yüzde onu arasını yiyip bitiriyor milli gelirden. Geri kalan işte o yüzde doksanla doksan beşi kemirmeye çalışıyor. Bu bir. İkincisi, bir de kast sistemine benzer bir sistem oluştu. Bu gelir adaletsizliğin tetiklediği bir şey bu. Yani cahillerle cahil olmayanlar gibi düşünün. Zenginlik cahil olmayan algısını yaratıyor. Fakirlik de cahillik algısını yaratıyor. İşte bu algı neticesinde kast sistemi oluşmaya başladı. Üst düzey memurlarda da var bu tip olgu. Ondan sonra şeylerde de var. İyi derecede gelir elde eden esnaflarda da var. Fakirleri acıyarak görüyorlar. Onları, onların söz hakkının olmadığına inanıyorlar. Onların hiçbir şekilde fikir üretemeyeceğini zannediyorlar. Onların hiçbir şart ve koşulla zengin olamayacağı, onlara zenginliğin, zenginlik dediğim yani orta halli bir yaşam seviyesinin onlara hak olmadığına inanıyorlar. Böyle saçma sapan bir sistem. Hiçbir şekilde söz hakkımız yok. Kesinlikle yok. Ben o en alt fakir dilimindeydim. Hiçbir şekilde söz hakkımız yok. Nasıl yok? İşte benim Türkiye'deyken arkadaşlarım vardı. Okul arkadaşlarım. İçlerinde profesör olanlara kadar var. Hep beraber oturuyoruz, kalkıyoruz. O şekildeydik Türkiye'de ama biz bir fikir yürütmeye çalıştığımızda bizi alaycı karşılıyorlar. İçlerinde iyileri var. Onları tenzih ediyorum. Onlar da beni izliyor. Alaycı karşılıyorlar. Yani bizim düşüncemiz ne olabilir ki? Biz kimiz ki? Gibi. İşte bu ötekileştirilmelerin neticesinde oluşan bir durum var. Onun dışında şimdi kadın erkekle alakalı bir sıkıntı var ki aslında en büyük sıkıntı bu. En büyük sıkıntı bu. Düşünün, bir tane kadın bir erkekle evlendi. Bir hafta sonra boşandı. Bir hafta sonra sınırsız sorumsuz nafaka hakkına kavuşuyor. Bence bu yanlış. Bence bu çok kötü bir şey. Bir erkek ömrünün son damlasına kadar sanki icraya veriliyor. Her ay, her ay, her ay.
Bu hem mantıksız hem akıl dışı hem de yani etik dışı bu iş. Bu tip, buna benzer birkaç tane daha kanun var. Bu tip kanunları kalkan olarak kullanan kadınlar var. Kalkan olarak kullanan kadınlar var. Bu kalkan olarak kullanmayı sadece boşanmayla düşünmeyin. Bu ömür boyu evlilik süren evliliklere de tehdit unsuru olarak da devam ediyor sürekli. E hal böyle olunca evin içerisinde mutluluk mutsuzluğa evriliyor. Mutsuzluğa evrilen evlilikte yataklar ayrılıyor. Yani on yıl, on beş yıl, yirmi yıl aynı yatakta yatmamış evli çiftler var Türkiye'de. Boşanmamış. Boşananlar kurtuluyor. Boşanabilenler kurtuluyor daha doğrusu. E son beş on yılın istatistiklerine bakın. Boşanma oranları ne kadar artmış? İşte bu nedenlerden artıyor. Çünkü artık evlilikler yürümüyor. Kadınlar erkekleri bir canavar gibi görüyor. Erkekler kadınları bir canavar gibi görüyor. Tabii bu evliliklerin içerisinde çok iyi yürüyen evlilikler de var. Onları tenzih ediyoruz, edelim. Ben de ediyorum. Ama onların çoğu gelir düzeyi iyi olan insanlar. Yani para problemi olmayan insanlar. E ne dedim sohbetin birkaç dakika gerisinde, beş on dakika gerisinde? Toplumun yüzde doksan doksan beşi açlık sınırında yaşamaya çalışıyor. E bu insanlardan mutlu bir evlilik beklemek abesle iştigal olur. Dolayısıyla günümüze gelecek olursak internet devriminden sonra insanlar yurt dışıyla tanıştı. Fakat bu insanların, yurt dışına tanışan insanların bir handikapı var. İngilizce bilmemeleri. Çünkü bu giden insanların çoğu kırk beş ile altmış altmış beş yaş arasında aralığında olan insanlar, gidip evlenmeye çalışan insanların. E, bu insanların çoğu neden İngilizce bilmiyor? Eğitim sistemimizde İngilizce çok kötüydü de ondan, İngilizce öğretimi çok kötüydü de ondan. Kendimden örnek vereyim. yedi yıl, sekiz yıl İngilizce eğitimi gördüm. Ortaokuldan lise sona kadar. E ben liseye çıktığımda "What is your name" demesini biliyordum. Böyle bir İngilizce eğitimi mi olur? E olmaz. Benim gibi milyonlarca insan var. İngilizce eğitimi görmüş ama İngilizce öğrenemeyen. Şimdi İngilizce bilemediği için bu insanları yurt dışına çıkınca yurt dışındaki insanlar da var. Bu aşağılamaya devam eden insanlardan. Yurt dışındaki de insanlar da işte İngilizce de bilmiyor. Onlar anlaşamaz. Onlar şunu yapamaz. Onlar bunu yapamaz. Falan filan gibi o ötekileştirilmiş insanlara daha hala ötekileştirmeye devam ediyorlar. Bunlara gerek yok. Şimdi neden gerek yok? Ben size internet devrimi dedim. Teknoloji devrimi de arkasından geldi. Bakın telefon var. Bu telefonla çözülemeyecek bir iş yok. Eskiden İngilizce çok önemliydi. Neden önemliydi? Çünkü iletişim için gerekliydi. Bu gereklilik yavaş yavaş ortadan kalkmaya başladı teknoloji geliştikçe. E, birisiyle temasın oldu. İngilizce bilmiyorsun. Onlarla anlaşmaya çalışacaksın. Mecburen İngilizce bilen bir insandan yardım almak durumunda kalıyordun. E şimdi bu İngilizce bilen, hani geçmişte bizden otuz yıl, kırk yıl, elli yıl önce, yirmi yıl önce yurt dışına gelmiş, İngilizce öğrenmiş. Bunu bir meziyet zannediyor. E kardeşim sen de geldiğinde bilmiyordun. O zaman da sen de meziyetsizdin. Dön bir kendi çakılına bak. Bu insanlar da zamanla bunu öğrenecek. Geldikten sonra mücadele edecek. Yani bu ötekileştirilen insanları ötekileştirmeye de devam ediyorlar. Konu nereden çıktı? Bu magazin programına evrilmiş bir kendilerini haberci sanan, sözde haberci sanan iki tane kadın bu işi irdelemeye kalkmış. İrdelemek için de bu yurt dışına çıkıp evlenen insanları Aşağılayarak, işte onları alaylayarak, onları kötüleyerek bu işe girişmişler. Bunlara ön ayak olan insanlar var. Onları kötüleyerek girişmişler. Şimdi bir insan bir insandan yardım istiyorsa, karşıdaki insan da bunu ticari bir şekilde yapıyorsa bunda bir sıkıntı yok ki. Yasa dışı bir şey yok çünkü. Hani eroin ticareti yapıyordur, esrar ticareti yapıyordur, yap haberciliğini. Ara bul. Ama bunda yasa dışı bir şey yok ki. Vatandaşın şirketi var. Şirketinin kuruluş işi belli, aşaması belli. Yapıyor bu işi. Birileri de onlardan para karşılığında hizmet alıyor. Hizmet sektöründe bu bence mübah. Bunun dışında bir de Güney Asya'daki halkı küçümsüyorlar. Yani bu halkı aşağılıyorlar. Bu çok büyük bir terbiyesizlik. İşte konunun ana çıkış nedeni de buydu. Yani bu tersine göçün, ana tersine gelinin tersine göçe evrilmesinin ana nedenlerinden birisi de bu. Artık Türkiye içinde bu evlilikleri yürütmek istemeyen insanlar bu sevgiyi, ömür boyu, ömrü boyunca bulamadığı sevgiyi, şefkati bulmak için kilometrelerce, binlerce, on binlerce yol tepiyor. Dönün bu sosyolojik nedenler neden başlamış? Ne şekilde oluşmuş? Bunların çözümü nedir? Çözüm üretilebilir mi? Bunlar için bir araştırma programı yapın, gazetecilik yapın. Böyle magazinsel gazetecilik mi olur? Yani diyeceğim dostlar, ben şahsen bu yurt dışına çıkan, gelen, özellikle evlilik için gelen insanları hiç yadırgamıyorum, ötekileştirmiyorum. İyi ki çıkıp geliyorlar çünkü ikinci baharlarında herkes mutlu olmayı hak ediyor. Belirtmek de isterim, bu bölgelere sadece başka amaçlar için gelen kart zamparalar bu konumuzun dışında. Konu kendilerine ikinci bir hayat yaşatmak için, yaratmak için Türkiye'den çıkıp ufak tefek paralar biriktirip onu son kurşun gibi görüp Türkiye'den çıkıp benim bulunduğum coğrafyalara gelen insanlar konumuz. Mutlu olmak için uğraşan, mutlu olmak için geçmişte yaşadığı travmaları unutmaya çalışan insanlar konumuz. O yüzden kimse kusura bakmasın, kimse içlerinde ben de varım, bizleri ötekileştirmesin, bizleri anlamaya çalışsın. Bizleri anlamaya çalışırken de bunun arka plandaki nedenlerini irdelesin. Bizler, bizler ve benim gibi insanlar magazin malzemesi değiliz. Kesinlikle değiliz. Evet, bu konuyla alakalı görüşlerimi anlattım. Dostlar, herkes kendine çok iyi baksın. Dostça kalın, hoşça kalın. Görüşmeye devam edeceğiz.